Galatasaray'ın e, oyun aklına ihtiyacı var. Saha içinde bir gerçek lider var. O lider şu anda Icardi. Icardi'nin liderliğinde mi olur yoksa olaya gelecek bir sekiz numara Hakim Ziyech liderliğinde mi olur? Galatasaray oyun sistemi, mantalitesi önümüzdeki maçlarda değişir. Değişmek zorunda. Geçen sene e, Rashica, Kerem Aktürkoğlu'yla golleri bulan Icardi'nin bu sezon şu üçlüden çok e, gol asisti bekliyorum ben. Tete, Hakim Ziyech ve Zaha. Hatta oraya gelecek yeni sekiz numarada. Ortadan zaman zaman hep kanatlardan beklemek yerine Lucas artı oraya bir soru işareti koyuyorum o sekiz numara için. Oradan da e, alacağı paslar mutlaka olacaktır.
Ben de şunu sorayım o zaman taraftarlara. Ee, takipçilerimize sorayım soruyu. Orta sahaya Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden hangisinin gelmesini istersiniz diye sorup Talisca'ya geçeyim. Ee, Talisca, evet, Galatasaray'ın da gündemine gelen, Beşiktaş'ın da gündemine gelen bir oyuncu. Ee, Beşiktaş yine aynı şekilde, e, en son yapmış olduğu açıklamada Talisca'yı da, e, görüşmelerin durduğunu resmi olarak açıkladı. Şimdi Galatasaray'da bir sekiz numara bir stoper arayışı var. E, Ziyech alındı. Ziyech on numarada da forma giyen, kanatta da forma giyen bir oyuncu. Sence Galatasaray abi Talisca'ya gider mi?
Gitti zaten Galatasaray. Daha önce e, şu aşamada şu aşamada Galatasaray'ın istekleri doğrultusunda olması lazım ama yani yine mesela şimdi Hakim Hakim Ziyech transferi gelmeden önce ben Talisca'nın Galatasaray'a gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyorum.
Yani şu aşamada gider mi? Şu aşamada. Ya da gitmeli mi sence?
Hala var. Galatasaray'da Talisca gelirse nerede oynayacak bu sefer? O zaman Hakim Ziyech'i tekrardan kanada atıp orada Talisca'yı on numara gibi oynatacaksınız.
Tete'yi nasıl oynatacaksınız bu sefer?
O zaman Tete'yi nerede oynatacaksın? Doğru. Ee, bu zaman da bu sefer Şampiyonlar Ligi kadrosu. Gerçekten de Şampiyonlar Ligi'nde çok üst düzey kadro var ama e, UEFA Avrupa Ligi için bambaşka bir hal alır. Yani ben önceliğinin sekiz numara olduğunu düşünüyorum. Hatta stopere de Sergio Ramos olduğunu düşünüyorum. Talisca ile Galatasaray görüştü, bekliyor. Yani burada fazla zenginleşiyor o zaman ya. Yani şurada mesela Hakim Ziyech olmamış olsaydı Hakim Ziyech yerine Talisca derdim. Talisca buraya geldiği zaman da bu oyuncuların totalinde o zaman Barış Alper Yılmaz, Yunus, Hakim Ziyech, Zaha, Tete e, çok fazla büyük. Kerem Aktürkoğlu bir de o var. Yani çok fazla e, olur gibime geliyor. Eğer Galatasaray'ın istediği şartlarda olursa, fırsat transfer olursa o zaman yine bir şey diyemem. Ama e, Hakim Ziyech transferine kadar yüzde yüz vardı. Hatta ilk Erden Timur ve Başkan yalanladığı zaman seninle de yaptığımız yayınlarda, A Spor yaptığımız yayınlarda da Galatasaray Talisca'ya teklif yaptı. Dursun Özbek'in Ağustos ayını bekliyoruz dediği isimlerden bir tanesi de buydu dedim. Geçenlerde yaptığı kırk gündür beklediğimiz bir oyuncu var dedi. O kırk gündür beklediği oyuncu belki de Talisca hala olabilir. Ben e, sürece artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Transfer hareketliliği biraz daha sürer.
Fırsat transferleri olur mu bilmiyorum ama şu anda konuşulan isime bakıyorsun. Bunun e, yani Sergio Ramos fırsat transferi olmaz. Sergio Ramos'un maliyeti ortada. Sergio Ramos'un istedikleri ortada. sekiz numarayı fırsat transferi olarak bakarsan sıkıntı olabilir. Verratti ismi geçiyor. Gravenberch ismi geçiyor. Yani e, Fofana ismi var. Ndombele ismi var. Buralardan sonra fırsat transferi bulmak biraz daha sanki zorlaşabilir ama İngiltere Premier Ligi'nde de transfer sezonunun kapanmasına bağlı. Artı Şampiyonlar Ligi'ne dört Eylül'de şey vereceksin. E, liste vereceksin. Evet. Onun için de oldukça az süre kaldı. Buradan altı gün, orada da on günlük bir süre var yani. Burası için de on beş Eylül'e kadar Türkiye'de transfer devam ediyor ama yanlış hatırlamıyorsam dört Eylül'e kadar da Şampiyonlar Ligi için U E F A'ya liste vermen gerekiyor.
Ee, şöyle hemen yorumlara bakıyorum. Genelde Verratti, işte Ndombele, Partey bu tarz isimler üzerinde hep böyle bir arada kalınmış. Herkes farklı bir isim yazmış. Sana bir isim söyleyeceğim abi şimdi. Galatasaray'ın yeni bir transferi. Benim de yakından, çok yakından tanıdığım bir isim. Galatasaray geçtiğimiz günlerde genç bir orta saha oyuncusunu kadrosuna kattı. Henüz imzalar atılmadı, resmi olarak açıklanmadı ama imzalar atılacak. Gökdeniz Gürpüz. Gökdeniz, Gökten'in kardeşi. Gökten de e, iki oyun kardeşli, abi kardeş Dortmund'dan Türkiye transfer oldu. Gökten e, Trabzonspor'da şu an forma giyiyor. Resmi sözleşmeyi imzalamıştı zaten. Gökdeniz de Galatasaray'ın altyapısında başlayacak büyük ihtimalle ama şöyle söyleyeyim. E, yakından bildiğim, tanıdığım bir oyuncu. Galatasaray'ın orta sahasında profesyonel sö- e, A takımla sözleşme imzaladıktan hemen sonra e, kısa süre içerisinde bence o bölgeye ilaç olabilecek, alternatifte kullanılabilecek bir isim. Genç bir oyuncu. on altı on yedi yaşlarında ve şöyle söyleyeyim, e, yeteneği de Dortmund'da çok yüksek e, derecede lanse edilen, hatta abisiyle konuştuğumda Göktan'la kardeşim benden daha yetenekli dediği bir isim. Bu ismin sence Galatasaray'ın orta saha bölgesinde ileriki süreçte orta saha
Tam mevkisini orta saha.
sekiz.
sekiz.
Evet.
Orada sekiz ve on oynayabilen bir de Siraç var. Siraç mesela Ankara Spor'dan transfer edildi.
Bu iki kardeş Dortmund'dan geldiğini biliyorsun zaten abi.
Ee, ya Almanya altyapısı olması, Dortmund altyapı olması çok daha e, önde başlatır tabii genç oyuncuları. Ama bunların talihsizliği şöyle bir şey. Galatasaray'da öylesine bir kadro var ki e, Ziraat Türkiye Kupası'nda maçları başladığı zaman bile orada forma giymek bile çok zor olacak. Sonra onun dışında e, Galatasaray'ın kendi gençleri var. Baran Aksaka var biliyorsun orada. O da forma şansı bulamıyor. Yani ama e, ama tabii ki o Avrupalı olması biraz da yabancı lisanı biliyor olmamış biliyor olmuşu oluşu, takımdaki yabancılarla diyaloğunu iyi tutması onun Galatasaray'da e, gelişimini devam ettirip forma şansı bulma şansı az da olsa var ama biraz da kendi elinde. Çünkü üç tane yerli olayı çok önemli. üç tane yerli de kimle oynatacaksın? Öyle bir gün gelir ki bir anda o Gökdeniz, e, neydi ismi?
Gökdeniz.
Gökdeniz, yanlış bir şey söylemeyeyim. Gökdeniz dedim dedim acaba Gökdağ'ın Gökdeniz ya. Gökte, Gök, Gökdeniz bir bakmışsın ki kendine orada bir yer edinebilir.
Gökten Gökdeniz abisi Gökten.
Üç yerlinin hala Galatasaray'da kim olacağını tam ben kestiremiyorum. Bir bakmışsın ki oraya tekrardan Kazımcan girer. Bazı maçlarda Muslera'nın olduğu yerde Günay girer kaleye ki bu da olacaktır. Üçüncü yerlinin de Abdülkerim olabileceğini de görebiliriz. Yani şu üç tane hücum oyuncusunun orta sahada Hakim Ziyech'inden tutun, Zaha'sından, Tete'sinden o zaman e, Kerem dışarıda kalacak. Yunus dışarıda kalacak. E, Bu sefer orta sahada da bir bakmışsın ki bazen yapılacak rotasyonlarda kısa vadede forma giymesi kolay değil ama Galatasaray'da o abilerin yanında o tecrübeli oyuncularla beraber olmak bile antrenmanda bile bir arada olması önümüzdeki günler için, aylar için bir fırsat olabilir kendisi için.
Bu arada Galatasaray taraftarları çok merak ediyor genç oyuncuların performanslarını. İşte nasıl oynayacak, nasıl oynamayacak diye. Gökdeniz hakkında söylediklerimi arkadaşlar sahada izlediğiniz zaman anlayacaksınız net olarak. Ee, abi yavaş yavaş sona geliyoruz. Tabii ki biraz bir iki tane daha soru almak istiyorum. Ee, yani şöyle genelde Okan Buruk'la e, çok yürümeyeceğini, Erden Timur'un fark edeceğini tarzında söyleyenler var ama aslında Okan Hoca geçen sene e, şampiyonlukta büyük faktördü.
Ya
Yani bu yılda tabii ki iddialı bir kadro var. Ee,
ya bak şimdi, şimdi ben gerçekleri söylemeyi seven bir insanım. Bana kızıyorlar. Mesela Ela Bol e, arkadaşımız yazmış. Okan'dan ne istiyorsun anlamadım. Adam rekor kırdı. Evet, dört maç kazandı. E, rekor kırdı.
Diğer yorum yazmış galiba.
Şimdi e, diğer taraflarda da Okan Hoca'yı çok eleştirenler var. Okan Hoca Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Okan Hoca ile taraf futbolcuların kimyası tuttu. E, zaman zaman hatalarına rağmen kazandığı maçlar var. on üç maçlık bir seri yakaladı. on dört değil on üç maç. Oynamamış maçı saymıyorum çünkü ben orada. Bunların hepsi çok güzel bir şey. Ama bazı teknik adamlar kazandıktan sonra gelişimini daha net göstermesi lazım. Sergen Hoca burada örneği var. Abdullah, Abdullah Hoca burada örneği var. Şenol Hoca'nın bir